Boş. Sakin ol oğlum. Merhaba arkadaşlar. Bugün çıktık. Batman'ın Zilek diye bir köyü var. Oraya gideceğiz inşallah. Hava biraz yağmurlu. Yani gitmem bir yarım saati bulur, bir saati bulur. Neyse hiç uzatmayayım, direkt başlayalım. Aa, öyle kırılır mı ya? Nereden gidecektik? Bunu karıştırın. Bugün inşallah. Ha, tamam. Buradan değil. Şuradan gideceğiz. Arkadaşlar inşallah kamera açısı iyidir. Ben bayağı uğraştık kamerayla. Trafikte video çekiyordum. Pek fazla çekemedim orada. Orada Golf'tü yanlış değilsem. Sinyal yakmadan direkt sağa girdi. Çarpıyorduk az kalsın. Zaten orada telefon yere düştü. Maalesef işte bisikletçileri fark etmiyorlar. Abi bu bizim için de sıkıntı oluyor tabi. Burası cami galiba. Güzel yapmışlar ama. İleride bir köpek var. Yanlış değilsem. İnşallah saldırmaz. Hadi bakalım. Ters ters bakıyor valla. La oğlum senin ne var? İşin ne var orada? Çık oradan lan. Lan köpek mi kuzu mu belli değil. Aa vallahi köpekmiş. Geliyor. Gel bakayım. Gel bakayım. Durdu ve bize bakıyor. Saldırmaz ya inşallah. Ters ters bakıyor ama. Aha biri daha var. İki tane oldu. Köpüşçük. Yok ya bunlar uysal. Gel. Ulan biz ki yanımıza keşke bir şey alaydık ya. Gel oğlum gel. İşte maalesef Batman'ın şu çöllerinde Köpeklere bir şey getiren yok yani. Ben görmedim diyeyim. Demek ki korkutmuşlarsa artık. Neyse biz yolumuza devam edelim. Bayağı uzun bir yol. İnşallah pazar günü de yani yarın Hasankeyf'e gideceğiz. Birkaç arkadaşla. Tabii bir aksilik çıkmazsa inşallah. Oraları da güzel bir çekerim. Yeni Hasankeyf ve eski Hasankeyf diye. Tabii eski Hasankeyf bayağı iyiydi ya. Yani çoğu mağara, çoğu tarihi eser su altında kaldı. Öyle diyeyim. Kubbeleri falan, birkaç tane kubbeyi çıkardılar. Taşıdılar daha doğrusu. Onları göstereceğiz inşallah. Yarın o videoda da bekleriz sizi. Konuşamıyorum ya yorgunluktan. Ama burada bekçi köpekleri falan yoksa iyi. Niye kazmışlar ya? Her neyse. Biz yolumuza devam edelim. Şu yolu görüyor musunuz? Bilmem. Hepsini gideceğiz. <laughs> Şuradan Tokilere gidiliyor. Aynen bu yoldan. Oradan da köylere gidiliyor. Gerçekten ıssız bir yer. <laughs> Kimse yok, araba yok ya. Hiçbir araba yok bildiğin. Ha, orada birileri vardır illa. Yani güzel bir yer. Daha önce gitmiştim. İşte görürsünüz. Şuraya girdik. Tabii burada da her an köpek çıkabilir. Ördekler. Kulu kulu.
İyi bir iniş. Aa, nereden gideceğiz? Sağ mıydı, sol muydu? Tamam, sağ galiba. Evet, yanlış mı giriyorum ya? Sağ mıydı? Allah, burayı pek fazla hatırlamadım ya. Sağ mı giriyorduk? Sol mu? Yok ya, sol yukarı doğru gidiyor. Tepelere doğru gidiyor. Yok. Tamam, doğru gidiyoruz. Evet. Hoş. Sakin ol oğlum. Aman kudurtma. Bir de karşı tarafta. Nasıl sakinleşecek? Ha?
Ben durdurursam sakinleşir.
Bir durdurabilir misin? Vay be. Senin sesine durdu ha? <laughs> Tamam, sakin ol. Yakınlaşabiliyor muyuz?
Yakınlaşamıyorsunuz valla.
Müsait mi? Kimse var mı orada?
Kız kardeşim var. Onların yemini bırak.
Sizi de alabilir miyim videoya? <laughs> Şuna bak be.
Hoş, hoş, hoş.
Ben dersem durur mu?
Yok, tam tersine. Daha
<laughs> Allah Allah.
Sen bunu YouTube'da mı paylaşıyorsun?
YouTube'da paylaşıyorum.
YouTube'un adı ne?
Bu arada abone <laughs> olursunuz. Çılgın Pedal. Çılgın. Hı hı.
Çılgın Pedal.
Aynen.
Abi bu video paylaşacak mısın?
Aynen paylaşacağım.
Tamam, bakarım, güzel ben.
Güzel mi? <laughs> Kendini de görürsün YouTube'da.
He?
Kendini görürsün. Araba geliyor. Bana göre sağ. Az kaldı. Bunları bir düzelteyim ya. Burada mini bir köy, mini bir köy. Aa, tren. Göstermek isterim de inşallah görürsünüz. Ekspres galiba. Her neyse. Bir dakika yetişelim ya. Trene yetişelim. İnşallah yetişiriz. Ha, geçti ya. Ama biz ondan daha hızlıyız galiba. <laughs> Şununla tanışayım ya. Neyse. Çocuklar güzel.
Abo, bakma öyle. Hoş, yürü git. Bağırma la. <laughs> Abo. Bunlar ne böyle la? İnşallah akşama buradan geçmeyiz. Aa, tren şurada. Geçiyor. Gördünüz mü? Her neyse ya. Evet arkadaşlar, şu karşıda olacak. Ah, köprüyü ben buradan görüyorum. Kamera açısından gözüküyor mu bilemem. Şöyle göstermeye çalışayım. Ama büyük ihtimal kamerada gözükmez. Güzel ya. Bir tedirginim var ya. Sağdan bilmem nereden bir köpek çıkacak. Her an çıkacak. Neyse. Biraz daha hızlı gidelim. Ne yapmışlar bu yollara ya? Evet. Geldik. Geldik, geldik. Şuraya da bir çıkalım inşallah. Güzel güzel. Köprüden geliyoruz. Arkadaşı yakalayalım. Şöyle. Allah. Düşüyorsun. Oradan daha geri dönüyorum. Köprüye girmek tehlikeli ve yasaktır. Şu tabelada göstereyim. Darma çarma olduğunu, yani darma çatma olduğunu söylemiştim. Ne demek istiyorum? Her an yıkılabilir. <laughs> Köylerin vazgeçilmezi. Arkaya ağaç ağaç çam çamı istiflemişler. Kesin geçmemiş. Allah razı olsun. Bir eve gittik az önce. Arkadaşların evine. Hani arkadaş dediğim bir yolda gördüğüm bir arkadaşın evine. Onlardan razı olsun, çay kahve falan yaptılar. Yağmur yağdı. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Evlerine aldılar. Onlardan razı olsun. Arkadaşlar bir köprünün altına girdim. Hava bayağı yağmurlu, telefon hepsi ıslandı ya. Üstüm üstüm. Ben böyle tahmin etmemiştim de. Bayağı ıslandık ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık siz de abone olursunuz. Bir 10-15 dakika var merkeze. Burada biraz durayım dedim. Bayağı yağmur yedim. Neyse şimdi devam edelim.